Bu meslek hakikaten kutsal bir meslek. Bu yapıların depreme dayanıklı olması için arazi yapısı da önemli bir faktördür. Ovaya gelip de ev yapmanın anlamı yok. Boş arazilerimize, kayalık arazilerimize yapmak her zaman daha anlamlıdır, doğrudur. Buna göre de hem kültürel hem de ticari yönümüzü değiştirmemiz gerekir. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın müteahhitlerin sınıflandırılması altında çalışmaları var. Dolayısıyla iskan belgesi almamış olan insanlara bundan sonra müteahhitliği yasaklıyor. Biz işi düzgün yapıp iskanı alsak bile o yapının kullanıcılar tarafından da korunması gerekir. Yani bugün bile bir mekanın içinde bu olayı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu mekanlarda insanların işlerini düzgünce yapabilmelerinden kendi kendilerine onlara verdikleri ürünle hakkında emin olmaları gerekir. Hiçbir şeyden etkilenmeden yasaların, yönetmeliklerin, bilimin gerektirdiği ne varsa onu yerine getirmek zorundalar.
Bu hafta Kırmızı Koltuk'ta Zafer Ofluoğlu'nu misafir ettik. Kendisi inşaat mühendisi ve yapı müteahhiti. Depremden sonra özellikle önem kazanan depreme dayanıklı binaların olması gereken özelliklerinden bahsetti. Müteahhit ve inşaat mühendisi olmak isteyen gençlerin neler yapmaları gerektiğinden ve kendimizi güvende hissetmek için önem vermemiz gereken noktalara değindi.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Zafer Ofluoğlu, bin dokuz yüz elli dokuz İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Adana'ya geldim. kırk küsür yıllık Adanalıyım, yirmi iki yıllık da İstanbulluyum. Dolayısıyla Adanalıyım. Adana'da inşaat mühendisiyim. Bir, iki tane firmam var. E İnşaat Limited Şirketi ve Esfen İnşaat diye iki tane firma sahibiyim. Aynı zamanda Adana Yapı Müteahhitleri Derneği'nin de genel sekreteriyim.
Peki bu mesleği seçiş amacımız nedir?
Seçiş amacım şu. O tabii o yıllardaki gençlik şeyleri. E, yazarken üniversiteye girişteki tercihlerimizi o günlerde Süleymaniye Doğum Evi'ne gitmek durumunda kalmıştım bir sebepten dolayı. Kadınların doğum yaparken ne çektiklerini görünce doktorluk yazdık, yazdıklarımın tutmaması için elimden gelen her türlü duayı ettim. Tanrı da kabul etmiş demek.
Biraz da yardım ettik mi sınavda biraz düşük tutarak?
<laughs> Yok, bildiğimi yaptım ama bildiğim de o kadarmış demek.
Öyle.
İşte beş yüzün üstüne çıkamadık. beş yüzde falan ancak bu fakülte alıyordu. Tıp o zaman beş yüz elli falandı galiba. E, mühendislikleri, mimarlık beş yüz yirmi idi, inşaat mühendisliği beş yüz falandı. Dolayısıyla böyle bir tercihimiz oldu. İlla da o olsun demedik ama tercihlerden bir tanesiydi.
Üzülmedik de sonra herhalde.
Yok, üzülmedik gayet. Ben hayatımdan memnunum.
Memnunum. Bu kadar sene sonra baktığınızda ne düşünüyorsunuz mesleğinizle ilgili?
Yani Tabii çok başardığımız şeyler var. Burada otururken yaptığımız iş, yapıların hasarsız olması, insanlardan takdir görmek, tabii bunlar güzel ama son beş yılda yaşamış olduğumuz ekonomik sebeplerden dolayı da bir yapı müteahhiti olarak kaybettiğim parasal değerlere baktığım zaman kırk sene boyunca çalıştığım bir sürü şeyi dört sene boyunca da yabancı sermayeye hediye ettik. Benim gibi bir sürü insan vardır.
Nasıl bir şey yabancı sermaye?
Şöyle, bu malzeme girdileri genelde dışarıdan olduğu için bunların fiyatlarına yetişme olanağımız yok. Yani biz inşaat firmaları olarak insanlara bir ürün satmak için bugüne kadar bankaların partnerliğinde yaptığımız çalışmalarda belli toleranslar dahilinde, yani Türkiye'deki enflasyonun yüzde on on beş olması dahilinde fiyatlar sunarız. Dolayısıyla insanlar da bunu inşaatın yapım süresince ödeyerek alırlar. Ama bu dört senelik, beş senelik periyotta bunların hepsi yıkıldı. Çünkü enflasyon değeri yüzde on beşin çok üzerine çıktı. Hatta şu anda enflasyonun gerçek değeri ENAG'ın dediğinin bile üzerindedir. Kabaca bir örnek vereyim. kırk yıllık, kırk bir yıllık mühendisim. dört sene öncesine, yani iki bin on dokuzun sonuna kadar demire verdiğim bir kilogram bin beş yüz lirayı geçmemiştir. iki bin on dokuz sonunda iki bin dokuz yüz lira olmuştur demir. Bugün demir on yedi bin lira. Dolayısıyla buna bir şeyi taahhüt edip yerine getirebilmenin oradaki formülasyonu tutturma olanağı yok. Çünkü böyle bir öngörüsüzlük, yani bizim başımızdakilerin getirmiş olduğu bu ekonomik öngörüsüzlük alttaki herkese yansıyor. dört sene önce karı koca memura ev satıp onlara bu evin bedelini hem de kredi kullanıp tıkır tıkır ödettirebilirken şu anda onlara böyle bir şeyi hayal bile edemezler. Dolayısıyla da bizim müşteri potansiyelimiz düşmüş oluyor. Son kullanıcının alım gücü düşmüş oluyor. Son kullanıcının bu üretimdeki ürünlere ulaşması düşmüş oluyor. Ve yani iyi bir şey değil bu yani.
Peki bunun tekrar düzelmesi, tekrar insanların alım gücüne dönmesi olasılığı var mı?
Var işte, var tabii. Türkiye'yi seven insanlar eğer bu ülkenin yönetimini eline alırsa, çıkarcılık ortadan kalkarsa, bizim bir şey bilmeden, bir, bir şeyin fikir sahibi olma, yani bir, bir olayın bir altyapısını, bilgisini almadan bu fikir sahibi olma, olma fikri sunmamız ortadan kalkarsa, bu tür şeyler olursa, insanlarımızın yapısı değişirse, birbirimize saygımızı kaybetmezse, dürüst insanlar olursa, yaptığımız işi de dürüst yaparsak, bakanlığın bu konuda tabii çalışmaları var. Ekonomik olarak çok fazla bir şey yok ama e, Çevre Şehircilik Bakanlığı müteahhitlerin sınıflandırılması altında çalışmaları var. Dolayısıyla iskan belgesi almamış olan insanlara bundan sonra müteahhitliği yasaklıyor. Yani gidip imar affına sokulan yapılardaki imar affın için almış olduğunuz yapı kayıt belgesi denilen şey artık artık değil. Hiçbir zaman iş bitimde sayılmadığı için yeni işinize başlarken onu support alarak, onu destek alarak onun üzerinde bir finans gücüyle yükselemiyorsunuz.
Peki inşaat mühendisliğinin, dediniz ki demin maliyetler önemli.
Evet.
Başka zorlukları neler ve öncelikle de sevdiğiniz tarafları, önce sevdiklerinizi alayım gençler için.
Ya, ya da şöyle yapayım. Tabii yani gençlere onu en sonunda anlatırım da ben şöyle bir şey anlatmaya çalışayım size.
Olur, olur.
Şimdi e, inşaat mühendisliği tabii çok geniş bir kavram. Yani doktorluk gibi geniş bir kavram. Zaten genel olarak devletin e, en çok maaş alan kesimlerini belirleme anındaki statülerde ya bir şantiyeyi yöneten inşaat mühendisi en çok maaş alır ya da bir hastane veya doktorlar kompleksini yöneten doktor alır. Bunlara çok önem verir devlet. Şimdi e, inşaat mühendisi böyle geniş bir yelpazeye girmiş olduğu için bizim bu yelpazedeki yerimiz kendi adıma yapı müteahhitliği. Yani biz üst yapı olarak çalışıyoruz. Yani toprağın üzerindeki işler bizim uzmanlık alanımız. Ama bu konuda da diğer arkadaşlarımızın uzmanlık alanlarında faydalanıyoruz. Altyapılarda onları çağırıyoruz. Veya tabii bu işi yaparken aynı zamanda inşaat mühendisi yok. Biz bu işi bir mimarla da yapıyoruz. Makine mühendisi de var bu işin içinde. Peyzaj mimarı da var, elektrik mühendisleri var. Dolayısıyla jeolojik mühendislerle çalışıyoruz. Dolayısıyla böyle bir çalışma kompleksimiz var. Bir yapıyı üretirken bunların hepsinin bir arada olması lazım. Madem buralara geldik, o zaman şöyle bir toparlayıcı bir şey yapalım. Bir yapının düzgün olması için önce projesinin düzgün olması lazım. Sonra imalatının düzgün olması lazım. Sonra yapıyı teslim ettiğimiz insanların bu yapıyı koruması lazım. Projesinin düzgün olması için hazırlanan projenin hazırlanan kişi tarafından ve belediye tarafından denetlenmesinin dışında eski günlerde olduğu gibi eskiden inşaat mühendisleri odası bunu denetler, çekini yapar. Eğer iyi bir, bir hata varsa geri yollar, küçük bir harç karşılığı onay verirdi. Bu ortadan kalktı ama bunun yerine, bu hizmetin yerine bir şey kurulmalıydı. Kurulmadı. Kurulmayınca yapı denetimlerin önüne giden projeler deminki gibi anlatılanlar rantsal boyutları olan projeler pozisyonuna düştüler. Dolayısıyla yapı denetim genellikle rantsal olan projeleri denetlemek zorunda kaldığı için önüne gelen projenin yüzde yüz doğruluğunu kimse savunamaz. Ama inanıyorum ki bazı meslektaşlarımız ve belediyelerimiz, o meslektaşlarımız doğru proje yapmışlardır. Belediyeye doğru proje girmiştir. Yapı denetiminin önüne de doğru proje gitmiştir. Ama bunu herkes için söyleyemeyeceğimiz için dolayısıyla olayın boyutu proje bazında bu kontrol mekanizmasının kalkmasından dolayı problem yaşıyor. Dolayısıyla projenin doğru olması lazım. Denetleyeceğiniz projenin doğru olması için bu aşama şart. Bir başka yapan, denetleyen belediye dışında başka bir kuruluşun da bunu denetleyip approved, onaylaması lazım ki proje doğru olarak yapı denetimin önüne gitsin. İkinci husus yapım esnasındaki hatalar. Bunlar, bunlar sınırsız boyutları var. Şöyle anlatalım bunları. Yapı denetimin bir defa gerçekten projeleri yapım kurallarına uygun olarak denetlemesi lazım. Sistemde yanlışlık var. Bu denetim yapılmıyor. Şantiyedeki şantiye şeflerinin ve şantiye mühendislerinin de double, ikinci bir kez bir daha denetlemesi lazım. Bunların denetime, denet, yaptığı denetimleri alt alta topladığımız zaman yapılan bazı hatalar da ortaya çıkıyor. Bunları birçok platformda arkadaşlarımız anlatıyor ama bu videoyu izleyecekler için küçücük hemen araya onları da koyayım. Betonun şantiyeye gelmesi, hatta betonun hazırlanmasının beton plantında denetlenmesi. Betonun şantiyeye geldikten sonra yukarı iletilirken beton su arasındaki ilişkinin çeki, kontrolü. Ondan sonra betonun yerine yerleştirilirken sıkılığının vibratörlerle oturumunun yapıldığının denetlenmesi. Betonun oturacağı holün, boşluğun demirlerle, yani kalıp içindeki boşluğun aynı zamanda demirle kalıp arasındaki pas payı dediğimiz olayın satılan, piyasada satılan profesyonel pas ayrıştırıcılarıyla ayrıştırılması. Ondan sonra bu betonun işi bittikten sonra betonun su ihtiyacını gidermek için bir hafta on gün neyse o suyun devamlı betona verilmesi. Beton yedi günde yaklaşık mukavemetinin yüzde seksenini kazanır. Ama betonun üzerine hiçbir yük gelmeyecek şekilde bunun yaklaşık yirmi bir gün desteklenmesi. Ve bu betonun üzerine tekrardan bir kat daha dökeceksek alttaki yavru betonun mukavemetini almadan onu taşıyabilmesi için double kalıp sistemi kullanılması lazım. Çift kalıp sistemin kullanılması lazım. Bu alttaki betonun mukavemetini alırken bir bebeğin sırtına, omurgasına yük bindirmemek gibi önlemdir. Bunların hepsi yapılırsa bizim yapılarımız ayakta durur, problem olmaz. Ama tabii ki en başta yola çıkarken Bu yapıların depreme dayanıklı olması için arazi yapısı da önemli bir faktördür. Bunun için de ilgili arkadaşlarla, ilgili kuruluşlarla, hatta belediyelerin yer seçiminde, şehrin büyüme yönünde yapacakları şehir planlamacıları, jeologlar veya şehrinin kültürel ve ticari akışına göre düzenlemeleriyle nereye gideceğine aynı zamanda karar verirken bunlara göre bir alanlar tasarlamaları lazım. Ovaya gelip de ev yapmanın anlamı yok. Boş arazilerimize, kayalık arazilerimizi yapmak her zaman daha anlamlıdır, doğrudur. Buna göre de hem kültürel hem de ticari yönümüzü değiştirmemiz gerekir. Binamızı doğru yaptık, yerimizi doğru seçtik, projemiz de doğru. İskanımızı da aldık. İskan almak ne demek? Bu projenin mühendislik hizmeti gördüğü anlamına gelir. Yani bunu yapan kişiye siz diyorsunuz ki size biz onaylıyoruz. Diyoruz ki siz bu projeyi doğru yaptınız. Biz de bunun her aşamasını denetledik. Şimdi artık insanlara bunu verip insanların bu yapı içinde güvenle oturmasını sağlayabiliriz. Yapı kullanım belgesi diyor. Dolayısıyla yapı kullanım belgesini alıp vatandaşı içine oturtuyoruz. Şimdi ondan sonra bir kademe daha başlıyor. Yapıyı korumalıyız. Yapıyı nasıl koruyacağız? Yapının altında, bodrumlarında korozyon olmasını kontrol etmeliyiz. Yapının ekler yapılacaksa bunların hepsinin tadilatların belediyeden ruhsat izinleriyle ve uzman görüşleriyle yapılmasını sağlamalıyız. Herkes kafasına göre bir şeyler yapamamalı. Ondan sonra işte bu kolon kesmeler vesaireler hepsi ortaya çıkar. Yani biz işi düzgün yapıp iskanı alsak bile o yapının kullanıcılar tarafından da korunması gerekir. Korunurken de ilgili belediyelerle koordineli olarak görüşülmesi ve yürütülmesi gerekir. Ve bunların hepsi olunca bu işi seçen insanlar da mutlu olur. Bu, bu malı satın alanlar da mutlu olur. Ve bir nasıl bir araba alırken bunun motorunda ne kullanılmış diye sormuyorsunuz. Binalarda da sormak zorunda değilsiniz. Ama bir şeyi sormak zorundasınız. Şunu sormak zorundasınız. Belediyeden onaylı proje bir yerlere asılmalı şantiyelerde. Böyle mimari, belediyeden onaylı mimari asılmalı. Statiği anlamayabilir insanlar ama odanın boyutunu anlayabilir. Bakar böyle odaya, der ki burası on metrekare, salon yirmi metrekare falan anlar. Numune olan bir örnek daireye de girer bakar. Herkesin bir şeyi vardır, bir e, eni boy, enini boyunu ölçecek bir görüşü vardır. Bilemiyorsa da yanında bir uzman götürür. Ondan gezer, bakar. O gördüğünle o onaylı projenin aynı olup olmadığını kontrol edebilmeli insanlar.
Bunu yapmadan, bu eğer aynıysa o müteahhit bir defa baştan işini doğru yapıyor anlamına gelen bir kavramdır bu da. Dolayısıyla bir gittiniz, baktınız, gezdiniz, dediniz ki müteahhite ya bir de bana şu onaylı projenizi çıkarır mısınız dediniz. Çıkaramıyor adam. Derhal orayı terk edin. Durmayın orada. Anında terk edin. Bu sizi, sevdiklerinizi, hepinizi koruyacaktır. Çünkü karşınızda sizi aldatmaya yönelik bir imalat var demektir. Kendine güvenen insan bu onaylı projeyi sizin önünüze serer. Yapılanla uygulama onaylı arasında bir fark olmadığını size açıkça söyler. İnsanların özellikle buna dikkat etmesi lazım. Çünkü müteahhitlik sektöründe devletimizin de özellikle ortaya koymuş olduğu bu af, imar affı sisteminden dolayı, politik ilişkilerden dolayı, bu yapı kullanma, yapı kayıt, yapı kayıt belgesi, yapı kullanma, yapı kayıt belgesi kavramı, bu ilişkilerden dolayı müteahhitler belediyeden ruhsatını almış olsa bile bazıları bir kere vurup bir daha vurmayacak, kaçacak adam artık. Bu tür bir uygulamaya giriyor. Bu imalatı da yapıyor. on bin metrekare inşaat izni almışken yirmi bin metrekare inşaat yapıyor. on bin metrekarenin taşı, taşıyacağı statik sisteme yirmi bin metrekare statik taşıtıyor. Sonra yapı bir şekilde ayakta kalabilir deprem. Ama bir gün o yapı o ona bir o cezayı verecek yanlış olan. Dolayısıyla adamın yani yapı imar affı diye bir şey olmaz. Bu yapıların her şekilde belediyelerin, Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından belki kat kat denetlenmesi lazım. Yapı, yapı, yapı denetim sistemi var ama yapı denetim sistemindeki ilişkilerin de sorgulanıp, yani bir insan bir yanlış yapıyorsa nasıl cezai müeyyide varsa bunların direkt uygulanması lazım. Doğru yapanların da ödüllendirilmesi lazım. Bu kavramlar iç içe geçip de doğruyu bulduğumuz zaman biz vatandaşımızın alacağı ürünü tekrar tekrar sorgulamasına gerek kalmayacak. Araba alırken teybi mi güzel, kliması mı güzel gibi binasına baktığı zaman hoşnut olacak şeylerle satabiliriz. Ama şu anda insanımız da sadece boyasına, fayansına, şuya buyana bakıyorlar. En azından onaylı projeyle aldıkları, yani gezdikleri ürünün aynı boyutta olup olmadığını lütfen kontrol etsinler.
Çok güzel söylüyorsunuz. Yani o zaman tüketicinin bir yerde bilinçli olması lazım ama diyelim ki on beş yirmi senelik bir apartmanı, bir dairesini alacak.
Evet.
Böyle bir durumda neye bakması lazım? Bir de bizim insanımız dediğiniz gibi güzelliğine bakıyor. Ne lüks kullanmış, banyo bataryası nasıl, diğerleri. Ne yapmalı bir tüketici bu konuda?
Evet. Şimdi burada da şöyle bir şey var. Biz arşivciliği sevmeyen bir milletiz. Dokümanı saklamayan bir milletiz. Halbuki bunlar hayatımızda bir de o kadar çok mala sahip olabilme olasılığı çıktı ki bazı kesimlerde yani neyin neye sahip olduğundan haberi yok. Dolayısıyla o belgeleri sağlayabilme olanağı yok.
Bir de sıkıya gelemeyen bir şey, bir topluluğumuz var. Yani düşünmeyi sevmeyen, sıkı kavramları sevmeyen. Şimdi yapıların nasıl karneleri varsa yapıların bu şekilde karnelerinin olması lazım. Yani bir yapıda eski yapıyı alırken eğer tadilat yapılmışsa burada demin söylemiş olduğum gibi belediyeden ruhsatlı tadilatları varsa bunlar tapu kayıtlarına kadar işlenmesi gerekiyor. O zaman alacağınız yapıda bunun takidatlı dökümünü yaptığınız zaman otomatik olarak ruhsatlı mı, ruhsatsız mı? Zaten ruhsatlı olmasa şeye giremez ama tadilatların da hepsinin işlenmesi lazım. İşlenirse insanlar hiçbir şekilde bundan gocunmadan gidip oralardan o yapıları görerek ne yapıldığını, arabaların karneleri gibi alırlar, problem yaşanmaz.
Çok teşekkürler. Peki bu mesleği seçmek isteyen gençlere ne önerirsin?
Çok güzel bir meslek. Bu meslek insanın varlığının, varlık sebebinin bir, bir başka aşaması. Yani insan yiyecek, işte sağlıklı olacak ama barınmadan da ayakta kalamıyor. Yani ilk insanlar tarım toplumları mağarada, diğer insanlar mağaralarda barınmışlar. Sonra işte tarıma geçtikten sonra kentler kurmaya başlamışlar vesaire vesaire. Dolayısıyla bu meslek hakikaten kutsal bir meslek. Dolayısıyla yaptıkları işleri bir defa çok düzgün yapmaları lazım. Hiçbir şeyden etkilenmeden yasaların, yönetmeliklerin, bilimin gerektirdiği ne varsa onu yerine getirmek zorundalar. Bundan taviz verirlerse bunun bedelini eğer iyi insanlarsa zaten vicdani olarak çekerler. Kötüyse zaten hiç umurlarında olmaz ama insanlara o bebelerin yatacakları, akşam kafasını koyacakları veya bütün gün, yani bugün bile bir mekanın içinde bu olayı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu mekanlarda insanların işlerini düzgünce yapabilmelerinden kendi kendilerine onlara verdikleri üründe hakkında emin olmaları gerekiyor. Bundan kesinlikle taviz vermemeleri gerekiyor. Ben meslek hayatımda şunları da gördüm. Yani önüme böyle bir proje atılıyor. Gidin şunu bilmem nerede yapın diye patron tarafından. Adı X vermeyelim şimdi bir abimiz. Ama ben aynen şunu söyledim. Onaylı projesini verirseniz ben gider o projeyi organize eder yaparım. Ama bu projeleri kime verirseniz verin bana vermeyin. Ve nihayet o projeler buna karşı çıkamayan bir arkadaşımızın önüne gitti. O gitti o projeleri yaptı. Biz bugüne kadar şahsım adına konuşuyorum, belediyeden onaylı olmayan, ruhsatlı olmayan hiçbir projeyi yaşama geçirmedik. Onlara da önerim şu, yaptıkları her işi ruhsatlı, onaylı mühendislik kontrolü görmüş, demin de adını koymuş olduğumuz denetlenmiş sağlam projeleri yapmaya ayırsınlar. Bunun tavizini vermesinler. Yaşam bu kadar önemli değil o anlamda. Daha sonra başlarına çok kötü şeyler gelebilir. Bunun hesabını veremezler. Ama bunun hesabını vermek durumuyla karşı karşıya kalmasınlar.
Etik kurallara uysunlar diyorsunuz.
Kesinlikle uysunlar.
Peki en son olarak mesleğinizde unutamadığınız bir anınız.
Şu e, şey, bu organize sanayi, Atikop'un falan olduğu bölümler. seksenli yılların sonlarında oralar boştu. İlk defa sanayi atılımları oralarda yapılmaya başlanmıştı. Biz de asbelkader bir e, sanayi sitesini almıştık, yapacaktık orada. Tabii ışık yok, şey yok. Oralar böyle kapkaranlık. Tarlalardan sanayi sitelerine geçiş. Bir de o zaman e, oto, oto, oto e, bu oto, otobüs terminali falan da oralarda değil. Yani oralar böyle zifiri karanlık yerler. Akşam oldu mu yani şantiye de doğru düzgün elektrik de TEDAŞ getirecek bilmem böyle zor koşullarda bir yerdi. Bekçinin işi mi çıkmıştı neydi? Oraya birkaç günlüğüne bir çocuğu gönderdik. Şantiyedeki çalışan efendi çocuklardan bir tanesini gönderdik. İki gün sonra dedi ki şunun yanına bir uğrayalım. Yani bu adam hani geliyor gidiyor ama evi evine gidiyor geliyor akşam orada. Hani sağ mı başına bir şey mi geldi? Şantiyedeki işçiler ona teslim ediyor mu? Çünkü bazen mühendis olarak göremiyorsunuz bu connection'ı, bu ilişkiyi göremeyebiliyorsunuz. Gece yarısı işte saat on on iki gittik yanına ama biz bile görmüyoruz. Arabanın farınla gidiyoruz böyle. Zaten yol falan yok. Stabilize yollardan gidiyoruz böyle. Geldik şantiyenin önüne. İçeriye doğru şöyle baktım. Yani gene bu ortada yok yani. Zifiri bir karanlık var böyle. Bağırdım işte. Adını hatırlayamadım çocuğun neydi? Diyelim Mehmet. Bizde genelde Mehmet ismi falan çok olur ya. Mehmet oğlum sağ mısın? Korktun mu? Çık ortaya gibilerden böyle oradan bir ses geldi içeriden. Ne korkayım abi dedi. Aynen böyle. Kabahati olan korkar dedi. Ya bu resmen bir ders yani. Yani bu bir, bu bizim kabahati olan korkar dedi abi.
Tabii.
Şimdi gençlere işte burada bir öğüt çıkıyor. Kabahat işlemesinler. Kabahat işleyecek, kendilerini yönlendiren, kabahate yönlendiren şeylere karşı çıksınlar. Akılla, bilimle hareket etsinler. Dolayısıyla bu yolda giderlerse, etikle, vicdanla bunu yaparlarsa ileride yaptıkları üründen dolayı da bir kırıklık duymazlar. Bir endişe duymazlar. Dolayısıyla hayatlarında belki çok para kazanamazlar. Zaten çok para kazanmak da çok önemli bir şey değil. Geçen gene attığım bir tweetin birinde söyledim. Ya parası olup da parasını şu sokaklarda sevdiği insanı koluna takıp da böyle takır takır yiyip o yollarda böyle özgürce gezip istediği mağazaya girip istediği şeyi alıp da yiyemeyen o kadar çok parası çok insan var ki onlar o özgürlüğe sahip değiller. Ama o gençler böyle etik davrandıkları zaman sevdikleri kızı, o kızsa oğlanı takıp koluna gezer, istediği yerde de içer. Başka bir şehre girdiyse de takır takır yollarda özgürce yürürler. Bunu kaybetmesinler. Hiçbir şey hayatta buna değmez.
Akşam yattıklarında rahat uyusunlar.
O kadar, aynen öyle.
Çok teşekkürler. Dilinize sağlık. Çok mersi.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.